Seni seviyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar bunu değiştiremezler, bizi ayıramazlar. Kadir, kaçalım. Her şeyi geride bırakıp gidelim buralardan. Her şeyi.
Melis, sen ne söylediğinin farkında mısın?
Evet, evet farkındayım. Ben her şeyi göze aldım Kadir. Ya biz onlara sevgimizi anlatmaya çalıştık ama anlamadılar, gördün olanları. Abim bizi hiçbir zaman kabullenmeyecek, bu ilişki onay vermeyecek. Bak biz bir şeyler yapmazsak yok olup gideceğiz Kadir. Birbirimizi seviyoruz. Sen beni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğini söylemiştin.
Evet de...
Kadir, yalvarırım. Yalvarırım gidelim. Ben seninle yaşayacağım her şeye razıyım. Lütfen Kadir. Yeter ki birlikte olalım. Lütfen.